Baba, baba.
Berat neredesin? <gasps> Berat ne oldu?
Bisikletten düştüm.
Sana bir şey oldu mu Berat? Kalk bakayım.
Yok.
Kalk. Bisikletten mi düştün?
Evet.
İyisin değil mi? Bir yerin acımadı.
Hiç acımadı.
Hiç acımadı. Bu ne Berat? Lastik yerinden çıkmış. Niye böyle bir şey oldu Berat?
Düştüm.
Düştün mü?
Evet.
Berat sen bisikleti niye eve getirdin oğlum? Evde bisiklet sürülür mü?
Hayır.
E niye getirdin oğlum? Baksana bu hale ya. Hemen tut tekerini, gidiyoruz Hıdır Usta'ya. Hadi. Berat inşallah Hıdır Usta dükkandadır. Gidelim Hıdır Usta'ya. Şu bisikleti bir tamir etsin ya. Bisiklet evde sürülür mü Berat Allah aşkına? Berat Hıdır Usta uyuyor mu? Uyandıralım mı Berat? Berat hazır mısın? 3, 2, 1. Hıdır Usta.
Efendim.
Hıdır Usta düştü yere. Hıdır Usta ne yapıyorsun?
Vallahi uyuyordum ya.
Hıdır Usta senin bu kadar korkacağını bilsek biz masaya vurmazdık ya.
Ödüm koptu ödüm.
Uyumuş muydun?
Vallahi uyumuştum ya.
Nasılsın Hıdır Usta?
İyiyim, siz nasılsınız?
Hiç iyi değiliz.
Neden?
Berat gitmiş depodan bisikleti getirmiş, evin içinde sürmüş, ondan sonra lastiği çıkmış bir de yere düşmüş.
Evet. Allah, hemen tamir etmemiz lazım.
Bunu tamir edebilir misin Hıdır Usta?
Tabii ederim.
Baksana Berat, hadi lastiği Hıdır Usta'ya getir. Hemen ben de bisikleti getireyim. Baksana bisikletin haline. Hıdır Usta bu olur mu?
Olur olur, benim zaten tamir edemediğim hiçbir şey yok.
Tamir edemediğin hiçbir şey yok.
Yok.
Berat gördün mü? Hıdır Usta'nın tamir edemediği hiçbir şey yokmuş.
Hıdır Usta, yine bunun ışığı bozulmuştu.
Efendim?
Evet Hıdır Usta. Berat'ın hatırlaması iyi oldu.
Tamam.
Işığı yanmıyor. Bazen yanıyor bazen yanmıyor. Baksana.
Sorun değil, onu da tamir ederiz.
Tamam.
Yanıp sönüyor.
Yanıp sönüyor. Berat Hıdır Usta onu da tamir edecekmiş. Berat sen gel bu tarafa biz izleyelim. Berat biz böyle oturalım burada. Hıdır Usta'yı izleyelim, tamam mı? İşine karışmayalım. Evet Hıdır Usta.
Ben ya.
Bu lastik nasıl çıktı yerinden söyle bakalım.
Şimdi büyük ihtimalle bir yere çarpmış.
Evet.
Berat bir yana, bisiklet bir yana gitmiş. Bisiklet de bir yere çarpmış. Ters dönmüş, lastiği fırlamış.
Bak gördün mü? Hıdır Usta bu işten gerçekten anlıyor. Aynen dediğin gibi oldu. Bir gittim evde odanın içine, bisiklet yan düşmüş, lastik bu tarafa, Berat o tarafa fırlamış.
Baba, Hıdır Usta'ya yardım edeyim mi?
Bir soralım bakalım Hıdır Usta Berat sana yardım etsin mi?
Tabii yardım edebilirsin. Geç bakalım, şu arka lastikten tut.
Tamam.
Sıkı tut, bisiklet düşmesin, tamam mı? Lastikten tut sadece.
Oynamasın, tamam mı? Sıkı tut.
Oynamasın. Olacak mı?
Şurayı önce genişletiyorum. Lastiği takacağım ya.
Ne onlar?
Bu fren yeri.
Fren yeri, tamam.
Genişletmezsem lastik oraya girmez.
Ona fren pabuçları mı diyorlar? Pabuç. Pabuç diyorlar.
Evet. Hı hı.
Tamam Hıdır Usta.
Şöyle dursun. Genişlettik.
Evet.
Şimdi bunu buraya takıyor, koyuyoruz.
Berat sıkı tut. Bak Hıdır Usta'ya yardım edeceğim dedin.
Sıkı tut, sıkı.
Bisikleti bırakma sakın. Evet Hıdır Usta.
Şimdi bunu buradan sıkacağız.
İyice oturdu mu?
Oturdu oturdu.
Kontrol ettin mi?
Kontrol ettim tabii.
Tamam onu iyice sıkacağız. Baba gücü lazım mı?
Lazım.
Ben onu sıkayım mı senin yerine?
Olur.
Ama sen de çok güçlü görünüyorsun Hıdır Usta. Baksana bıyıklarım bıyıklarım var.
Sen benden daha güçlüsün ya.
Tamam o zaman sen tut bu şeyi, kamerayı.
Tamam.
Ben hemen onu sıkayım. Hıdır Usta gerçekten ben de çok zor sıktım. Ay kollarım koptu, ne kadar sertmiş.
Senin zor sıktığını ben hiç sıkamıyorum.
Oldu mu Hıdır Usta, bak bakayım.
<laughs> Bakayım, dönüyor.
Çevir bakayım. Düzgün dönüyor mu?
Süper. Bakayım. Evet, dönüyor.
Vallahi süper dönüyor.
Süper yapmışsın.
Vallahi sen de süper yapmışsın Hıdır Usta, ellerine sağlık. Frenini ama sen yapacaksın. Fren işinden ben anlamam.
Freni, evet.
Ona da Bakacağım ve
Freni bende.
Ona da bakacağız. Dur bekle Berat. Şu ön tarafını bir sıkalım. Hıdır Usta fren de tamam mı?
Tamam.
Berat şey diyor, bisikletin arka tekeri dönmüyor, doğru mu?
Ona da bakalım.
Bak bakalım. Berat nasıl dönmüyor baksana.
Nasıl dönmüyor?
Frenler çalışıyor mu Hıdır Usta?
dönüyor ama öne doğru dönmüyor.
Bakalım.
Tut bakayım. Voo, Berat öne doğru dönmez zaten arka teker.
Öne doğru dönmüyor zaten.
O şekilde dönmez. Bu tarafa doğru çevireceksin.
Şimdi şu freni sık dediğimde sıkacaksın, tamam mı?
Evet.
3, 2, 1.
Fren sık bakayım Berat.
Sık. Süper.
Vay. Ön tekerin frenine bakalım. O da oldu mu?
Ona da bakalım. Berat sık dediğimde sık. Bir dakika.
Vay. Şimdi bunu bir de şey vardı, ışığı çalışmıyordu Hıdır Usta ya.
Bakalım ona da.
Işığının şeyini çıkarmak çok zor. Önce ışığının şurasındaki yastığını çıkaracağız hızlı hızlı.
Bir dakika.
Hıdır Usta biliyor Berat. Hıdır Usta işini öğretme lütfen. Ustalara iş öğretilmez, kızarlar vallahi. Onda bir temaslık var Hıdır Usta, onu yapabilir misin?
Onu yapabilirim.
Tamam Hıdır Usta, hadi bakalım. Yaptın mı Hıdır Usta?
Yaptım.
Ya Hıdır Usta senin ellerin ne kadar hızlıymış ya. Eline sağlık, baksana Berat. Ne güzel yaptı Hıdır Usta. Eline sağlık Hıdır Usta. Ama onun yanıp sönmesi daha çok işimize gelir. Çünkü karanlıkta yanıp sönüyor. Arkadan gelen arabaları uyarır değil mi Berat?
Evet, daha iyi oldu aslında.
Berat şimdi bu bisikleti bir Hıdır Usta'nın dükkanında test edelim. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu, ona göre gidelim, tamam mı?
O zaman hemen indirelim.
Hemen indirelim. Hadi bakalım. Sür bakalım, teker çıkıyor mu yerinden? Çıkmaması lazım. Öyle bir şey olamaz çünkü Hıdır Usta yaptı.
Dene bakalım.
Dön bakayım. Fren tut bakayım. Frenler de çalışıyor mu? Şöyle düz git. Aa, dönerken fren tutulmaz Berat. Git böyle düz. Ondan sonra fren tut. Aferin. Nasıl çalışıyor frenler ya?
Süper.
Süpermiş.
Tamir olmuş.
Hıdır Usta eline sağlık.
Arkadaki
Rica ederim. Yalnız ben bir şey diyeceğim.
Efendim Hıdır Usta.
Berat, evde bisiklet sürülmez. Bisiklet sadece güvenli bisiklet alanlarında sürülür, tamam mı? Bir daha evde bisiklet sürme.
Duydun mu Berat? Bisikleti şimdi eve götürüyoruz. Ondan sonra depoya koyuyoruz. Anlaştık mı? Hadi bakalım gidelim. Hıdır Usta teşekkür ederiz. Ben Berat'ı eve bırakayım.
Rica ederim.
Dönüşte sana uğrayacağım borcumuzu ödemek için, tamam mı?
Tamam.
Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Siz görüşürüz.
Hadi bay bay. Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz.
Hoşça kal.